Herkese selamlar. 156 alırken hangi motorunu seçmelisiniz? Hangi motoruna dikkat etmelisiniz? Veya 156 alırken neler yapmalısınız? Bununla ilgili hala da Instagram üzerinden, YouTube üzerinden sorular geliyor. Elimden geldiğince vloglarla sizlere cevap vermeye çalıştım. Bana göre 156 alacaksanız kendi kombinasyonumda tercih edebileceğim bir 156'yı sizlere paylaşacağım. Ülke şartlarında kullanabileceğimiz hangi motor seçeneği olmalı, o motoru alırken neler yapmanız gerekiyor. Ona göre bilgilendirici bir vlog olsun istiyorum. Çünkü daha önce aldığımız 156'ların hepsine bu şeyleri uyguladık. Şimdi bende 159 oldu ve Giulietta oldu. 1.4 TCT Giulietta ile 1.9 GTDM 159 kullandım ama bunların yanında kuzenime de zamanında iki tane 156 satın aldık. 156'ların da bütün bakımları vesaireleri benim tarafımdan gözetimimde yapıldığı için o konuya da biraz hakimim. İlk aldığımız araba 98 model 2.0 Twinspark, güzel bir kondisyona sahip güzel bir arabaydı. Bu arabayı yaklaşık 1,5 sene falan kullandık kuzenim. Belki daha fazla kullandı. Daha sonra da 2007 model 1.6 Twinspark 120 beygirlik olan motoru tercih etti. Şimdi diyelim ki 250-300 bin liralar bandında bir paranız var. Araba almak istiyorsunuz. Ne alabilirsiniz? 156 düştü aklınıza. 156 alırken nelerine dikkat edeceksiniz? Ben olsam şu an 350 bin lira bandında bir param olsa ve bu paraya istinaden bir Alfa Romeo alacak olsam birinci kasa 155 beygirlik 2.0 Twinspark motorunu seçerim arkadaşlar. Gönül isterdi ki 3.2 Busso'suna veya 2.5 olanına binelim ama maalesef ki bizim ülkemizde bunlar çok mümkün değil. 2.5'a binebilirsin de 2.5'un da temizini bulmak zor. Zaten sınırlı sayıda geldiği için o arabalar. 2.0 Twinspark 155 beygirlik bir makine alırım. Bu arabalarda artık boya konusuna çok fazla takılmaya gerek yok. Hiç takılmaya gerek yok. Değişene de çok fazla takılmaya gerek yok. Şöyle ki 97, 98, 99 model arabalardan bahsediyoruz. Güzel bir kaporta ekspertizi yaptırırım. Hani böyle şasesinde, podyasında vesairesinde bir işlem yoksa 2-3 değişeni varmış, hiç önemli değil. Komple boyalıymış, hiç önemli değil. Alırım. Kombinasyonuna bakarım. İşte sunroof'u var mı, ahşap direksiyonu var mı, deri koltuğu var mı gibi. Bunlara daha çok takılırım bu arabalarda. Ondan sonra arabayı aldıktan sonra direkt bu arabadan anlayan güzel bir ustaya giderek bu arabanın bakımlarını yapılmış olsa bile, ki Türkiye'de satılan arabalar biliyorsunuz ki hep bakımlı. Herkes bakımlı yaptırıp satıyor. Yapılmış olsa bile tekrardan bir bakıma sokarım arabamı. Bu bakım esnasında ustama da derim ki ustam bu arabanın yağ kaçaklarıyla alakalı olarak Gereken bütün parçaları değiştir. Yani bunun hortumuydu, keçesiydi, contasıydı vesairesiydi. Burada bir parantez açıp konuyu bölüyorum. Kanala yeni geldiyseniz abone olursanız sevinirim. Videoları beğenip paylaşırsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Parantezi kapatıyorum, <laughs> devam ediyorum. Dediğim gibi contası, keçesi, hortumu vesairesi bunları değiştiririm. Bunların yanında yağ bakımları, işte filtre bakımları vesairelerini yaparım. Güzelce bir motor yıkamasını yaparım bu arabanın. Bilinçli bir yere bu arada. Bu işten anlayan, bu işi yapabilen bir firmaya motor yıkama işlemini yaptırırım. Motoru komple bir elden geçiririm arkadaşlar. Motoru elden geçirdikten sonra arabanın trimleriyle ilgilenirim. Trimleri çok mevzu bahis değil bu video için. Ben o konulara biraz takık olduğum için size öyle söylüyorum. Ondan sonra arabaya binerim. Yani bazı arkadaşlar birkaç videomun altında işte bu arabaların yağ kaçakları ile ilgili, kronik sorunları ile ilgili bir sorun olduğuna dair ve arabanın, bu motorun tutulmayacağına dair, ne yaparlarsa yapsınlar motorun düzelmediğine dair yorumlarda bulunuyorlar. Bu tamamen şans işi arkadaşlar. Aldığınız araba çok çok kötü bir kondisyondadır. Ne yaparsan yap toparlayamıyorsundur. Bu ayrı şeydir. Ona bir şey diyemem. Ama biz iki tane 156 eskittik. İkisinde de böyle bir sorun yaşamadık. Zaten bu arabalar maalesef ki Türkiye'de çok fazla anlamayan insanın eline düştüğü için, işte bakımlar anlamında söylüyorum. Yani adam alıyor, işte diyor ki sadece bakım yap, işte yağını düzgün kullanmıyor, filtrelerini düzgün kullanmıyor vesaire. Zamanla işte 25-26 yaşındaki arabadan bahsediyoruz. Zamanla da bu arabalar arıza çıkarmaya devam ediyor. Yani demem o ki alacağınız arabaya güzel bir masraf yapmayı göz önünde bulunduruyorsanız, yani mesela ben diyelim ki 350 bin liralık bir 156 alacağım. Bakıma da ihtiyacı olan bir 156 alacağım. Bunun için ne yaparım? Önce sahibiyle anlaşırım. Fiyat konusunda yardım etmesini, birazcık indirim yapmasını isterim. O indirimini yaptıktan sonra da giderim adam akıllı bir bakım yaparak bu arabayı yürür hale getirir, keyifle binerim. Yani videoyu şöyle bitireyim. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Aslında bakımlı ya da şöyle söyleyeyim, kronik sorunlu araba yok, bakımsız araba var arkadaşlar. Aldığınız arabaya güzel bir bakım yaparsanız marka ne olursa olsun bu sizi üzmez. 156 alırken de dediğim gibi araca dikkat ediyoruz. Yağ kaçağı problemi varsa komple ustasını, işte yağ kaçağıyla alakalı olan keçesini, contasını, hortumunu vesairesi ne gerekiyorsa bunların hepsini değiştiriyoruz. Buna göre masraf yapıyoruz ve temiz bir şekilde binmeye devam ediyoruz. Sen bu masrafları yaptıktan sonra araba sana tekrardan aynı şekilde arıza çıkarmayacak. Keyifle kullanmaya devam edeceksin ve eminim ki 156'dan büyük bir keyif alacaksın. Şimdilik videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki farklı videolarda görüşmek üzere.
Dediğim gibi abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.